Ben seni izlemiyorum ki.
Niye izliyorsun?
Ne izleyeceğim? Çok güzel bir manzara var burada. Kız Kulesi'ni izliyorum.
Kule arkanda kaldı ama.
Biliyorum arkamda olduğunu Mahir. Zaten görebiliyorum buradan yani. Yeni dönmüştüm. Ama gerçekten çok güzelmiş bu kule. Yani televizyonda kaç kez görmüştüm ama gerçekte daha güzelmiş, heybetli.
Evet öyledir. İçeriden daha güzel.
Eminim çok güzeldir.
Kız Kulesi'ne çıkmak ister misin?
Nasıl çıkacağız ki?
Merdiven var içeride.
Vardır Mahir de. Yani bütün herkes peşimizde bizi arıyor ya, biz gezecek miyiz yani?
Canfeza, ben yanlış mı hatırlıyorum, dün gece sıra gecesine zılgıt atan sen değil miydin?
Yani tamam ama orası kimsenin gelmeyeceği bir yerde. Şimdi burası gündüz gözü tam orta bir yer bir de.
Hayır, bu evi o yüzden tuttuk.
Sevda koydum adını, sustum içimde çığlığı, üğürledim duasını.